Evet arkadaşlar merhabalar. Ahmet Rüzgar ile video dünyasında ve Tarık Ardahanlı e, oyun evinden şimdi e, oyun evi ve video dünyası birebir futbolla devam ve abone olmayı unutmayınız. Lan beklesene lan. E, Pascal Nouma, Pascal Nouma ve gol.
Paskal'ı mı? Ama oğlum Paskal'ı mı? Kel kafalı.
Evet. Seninki de Hamit Altıntop mu?
Yok lan. Benimkinin saçı güzel.
Ya yürü be oğlum, arkada kellik var.
Ne kadar kellik var.
Benim en azından her yerde tüy var.
Şivaşlar yanalım adam.
Ne yapıyorsun lan bu arada?
Bak sana gömüyorum oğlum. Oyun, oyun evi gömüyor.
Hile var lan bu oyunda.
Oyun evi of oyun evi coştu. Oyun evi coştu. Oyun evi kopuyor.
Lan bu ne?
Oy, oyun evi kopuyor.
Lan hadi.
As. beş bir.
Evet şu an maalesef oyun evi önde gibi. Evet önde.
Oyun evi coştu.
Hadi. Koş lan. Oo gol. Hadi bakalım, çevirme ihtimalim var galiba.
<laughs> Bir daha yerden atmayacağım.
Hadi be. Lan bu ne?
<laughs> Bak ilerlemiyorum.
Harbi hile var, bu ne lan?
Oyun evi kopuyor.
Oğlum ilk defa oynuyorum bu oyunu.
Hı, ben de ilk defa oynuyorum.
Aynen. Alabilir, evde sen oynamışsındır.
Oo, oyun evi ne yapıyor? Oyun evi ne yapıyor?
Hadi ama böyle bir şey yok ya.
<laughs>
Böyle bir pozisyon yok ya.
Pozisyon mu?
Pozisyon.
Pozisyon dedin oğlum. Oyunu kopturdu gidiyor. <laughs> Ona beş. Koyun.
Oğlum bu ne lan?
Oyunu bir...
Yeme lan, yeme, bu golü de yeme lan.
<laughs>
Hıyar.
Dakika otuz bir.
Hadi gol alabilir mi? Evet koşuyoruz.
Hayır, oy fake. <laughs>
Hadi bu ne lan, ne biçim pozisyon? Out.
Anam.
Aa gol mü? Gol mü? Gol mü? Ve gol mü? Ve gol! Lan bu ne?
<laughs> Babayı gol. Oy.
Hadi koş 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 koş. Lan köpek.
Köpek. Evet, oyun evi coşturdu.
Evet.
on ikiye beş oyun evi.
Haftaya görüşmek üzere.
Ne?
Şu an oyun evi kazandı. Evet görüşmek üzere.